Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 9. bölüm özetiyle geldim. Eda suçsuzluğunu kanıtladıktan sonra ortadan kaybolur. Serkan Eda'nın gönlünü almak ister ama Eda'yı bulmak onun için kolay olmayacak. Uzun uğraşlar sonunda bulduğunda ise Eda onunla görüşmek istemeyince bu kez Serkan ona kelepçe takar. Serkan davranışlarıyla ve kendi tarzında birçok kez özür diler ama Eda'nın beklentisi çok daha basittir. Baş başa geçirecekleri uzun bir gecenin sonunda ikisi de birbirini ilk kez çok farklı gözlerle görmeye başlarlar. Ama ikisi de ne yaparlarsa yapsınlar sözleşmenin bittiğinin farkına vardıklarında her şey değişecektir. Bakalım 9. Bölümünde bizi nasıl sürprizler bekliyor arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar.